Herkese selam dostlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün tekrardan sıfır hesabımızdayız. Bu hesapta en son biliyorsunuz ki videoda 750 kupa şeli yapmıştık 9 seviye halimizle. Ben biraz daha görev yapayım diye oynarken 833'e kadar çıkarabildim. Bugün anket sonuçlandı. Ankette en çok Colt vardı. 23 oy mu ne kullanılmıştı? En çok Colt vardı. Şöyle Colt'umuzu seçelim. Haritada 55, Colt'a göre uygun bir harita sanırım. Şimdi öncelikle bir Colt'umuzu bir şöyle yükseltelim. Evet, Colt'u 8 seviye 9 seviye yaptık. Burada hangi aksesuarı kullansam diye düşünüyorum. Şu gümüş mermiyi kullanalım biz burada. Burada eşyayı da ücretsiz olarak alacağım. Şu hemen %15 daha hızlı doldurmayı aldım. 2000 param olursa, ki büyük ihtimal olacak. 2000 param olursa da yıldız gücünü alırız. Şimdi ben önce 10. rütbeye kadar bir kasayım. Bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Önceki videomuz neredeyse 500 izlendi. Herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Sadece like ve abone çok az geliyor. Lütfen biraz abone olabilirseniz çok teşekkür ediyorum. Haydi bakalım, ben 10. rütbe olup geliyorum. Ve evet, 140 kupamızı olduk. 146 kupayız ama biraz önce küçük bir şey oldu. Sorun oldu diyelim. O yüzden oraları kesmek zorunda kaldım. Aşırı kolsuzum ya. Çünkü normalde benim elim alçıdaydı. Baş parmağımla değil de işaret parmağımla oynuyordum oyunu. Artık baş parmağıma geçtim. Ve evet. Duble attık. Hayra isimli bir Nita var. Nita görüşürüz. Ve evet, gördüğünüz gibi 140 kupayı geçtik 10. kademeyi. Ben 300 kupaya kadar kasayım. Sonra şöyle bir kupa yolunu falan açalım. Burayı açalım. Ha, bu arada dükkanda ücretsiz diyor. Oyun bana beleş. Abi şaka mı bu ya? Beleş hiper şarj var ama onu alamıyorum. Şele 11 olmalı diyor. Neyse. Ve bu arada yarın 200 kredi gelecek. 200 krediyle de zaten neredeyse direkt bir açılıyor. Bugün de açacağız ama evet. Aslında beriyi mi açsam ki? Onu bir düşünürüz. Evet, tekrardan birlikteyiz. Eğer ki bu maçı birincilikle tamamlarsak 300 kupa olacağız. Olacağız.
olacağız. Evet. Bu arada bu videoyu yayınladığım gün direkt anında Allah. Bu videoyu yayınladığım gün anında bir oylama açacağım. O oylamayı da sonraki videoda hangi karakterimizi kasmak ister annenin.
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.
Evet, dediğim gibi oylama açacağım. Sonraki karakterimiz hangisi olsun onları belirtmenizi istiyorum. 4 tane seçenek koyacağım. Evet, El Primo boşu boşuna yedik meteoru da şaka gibi. Evet Frank kanka görüşürüz. Ama bak. Ya abi niye bunların hepsi 400 canla falan kaçıyor ya?
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Evet, Edgar aksesuar bastı. Kesinlikle ultisiyle kafama atlamayacak. Şöyle hafiften yaklaşıyormuş gibi yapalım da.
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.
Biraz önce neden aksesuar bastım ben? Salak saçma bir hareket yaptım. 5 kere keserdim ben bu çocuğu ya. Aslında bir ile bir yerine Berry'yi değiştirip şey yapalım mı ki ya? Berry'yi kasalım mı ki sonraki video? Evet, Berry gidemedi. Berry yet... Ha, bendeki bu şey ne böyle ya? Evet, duble kill. 300 kupada tek ultili iki kişi öldürünce erkekler. Berry her an üstüme zıplayabilir. Evet, güle güle Ems. Ay ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Ve evet, gördüğünüz gibi 300 kupa artı 148 bir anda geldi. Şimdi şu kupa yolu ödüllerimizi falan bir toplayalım. Şurada bir adet star hediyesi varmış. Süper Ender, süper, en sevdiğim. Aşamalımız açıldı, belki kasarız, tam bilemeyeceğim. Bakalım. Bir star hediyemiz daha. Destansı. Hadi karakter. Güç puanı.
Evet, 200 de altınımız geldi. Şimdi şurayı bir toplayalım bakalım. Star hediyemizle başladık. Ender. Kredimizi aldık. Yine Ender. Yine Ender. Evet, yine bir kredi daha. Süper Ender. Abi bu hesaba hala efsanevi çıkmadı ya. Evet, bir star hediyemiz daha. Süper Ender. Abi yeter artık. Hesap vallahi buga girdi ya. Ve 4 krediyle kaldı bu birinin şey. Ender. Bak şunda bir efsanevi vardı, hadi yüzümüz gülsün. Senin anne. İyi bari en azından 10 kredi verdi. Bir geldi. Evet, sırada Ender savaşçımız açılıyor. Neymiş? Ben buradan Bull'u seçerim. Evet. 6 kredi de Bull'dan aktarıldı. Bu arada 2000'de altınımız olmuş. Şöyle hemen şu ikinci Magnum Special'ı alıyorum. Böylelikle bundan sonra yolumuza yıldız güçlü devam edeceğiz. Keşke oyuna yatıracak bir param olsa da şöyle şuradan maymun Colt vesaire çeksek. Neyse ama şu anda herhangi bir öyle bir şeyimiz yok. Gerçekten bir insan Colt kasmak için maksimum bu kadar kötü bir harita seçebilir ya. Temizlik geliştirme hesaplaşmada oynanmıyor. İğrenç bir harita. Ya normalde güzel harita ama pek Colt kasılacak gibi değil. Evet, Beşiktaş abim gitti. Temizlik de güzel kasılıyor bu arada, öneririm. Gerçekten lanet olsun artık. Bütün benliğimle sıkıldım. Ya 400 kupada oynuyoruz. 35 dakika maç arıyor. Yeter artık. Güle güle. İndi Allah'ım. Şu ana kadar 4 kilo aldım. 4'ü de benim. 5. oldu. Oh hayır. Son kilimi şeye kaptırdım. Ah be. Öldüm. <laughs> Ne beklenebilirdi acaba üstüme atlayan bir Edgar'dan? Uy bayağı. Baba Piro ya. Evet, profil incelemesi. Hadi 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 hadi, hızlı hızlı hızlı.
Evet, 530 kupa Edgar, 1800 kupa. Oy, bayağı helal olsun. Gerçekten bayağı iyi bir oyuncu. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gerçekten çektiğim çileleri bir bilseniz. Yani bir tane aralıksız maç oynamak istiyorum. Oradan biri çağırıyor. Oradan biri hadi yemek diyor. Ultim dolmuyor. Sonunda öldü ya. Hop hadi. Çok güzel. Çok güzel vurduk ha. Eski Colt Baba pirolarından kim kaldı ya? Lan. Takım satıyor. Öl artık be. Vallahi takım satıyor. Takımın 4 kili var. 3'ü benim zaten. Abi ne yapıyor? Rico'ya bak. Hop şöyle double alamadık ya tüh. Rico mermi tutturursa evet nereye duvarı vur kanka. Duvarı vur ki hani. Ya sen de böyle öl. Oha. Yanlışlıkla kill aldı çocuk. Evet. Yaşar. Dub. 100 canın kalsın ki hani. Yine ölmedi. Abi adam rastgele ulti atıyor, beni vuruyor ya. Dışarıda fırtına var. Annenin bir tane kill aldı. Rico. Bak Rico bir tane kill almadı. Aldıysa da bir tane almıştır. Bir tane almış. Geri zekalı herif. Yanlışlıkla tekrar oynaya bastım. Bu salaklarla geri girdik. Ha, bu arada şey de demek istiyorum. Poco ne yapıyor? Yayın açacaktım ya hani yazın. Ya ne yazını ya? Alçım çıkınca cuma haftayı cumadan itibaren şey yapacağım demiştim. Geçen hafta cuma. Galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ya bir konuşayım ama bir hangi saat açalım yayınları ama bir de evet. Ve boom. Ultim bir daha doldu. Bir daha doldu. 8-0 yeniyoruz adamları. Saat kaç gibi açalım yayınları? Onu da söylemeyi unutma. Allah öldüm. Benim için 1-2 gibi sanki daha uygun olur. Ama siz kaç gibi isterseniz. Evet, güle güle. Ne oldu lan?
Şu şarjım bir bitmese neler yapacağım neler ama yine sürekli bitip duruyor anasını sattımın şarjı. Evet fizik ya fizik. Evet süper şeyli. Abicim kimden ne hasar yiyorum ben ya? Allah'ım ya Rabbim yeter. Karşıdaki Ems %16 milyon 11 level. Evet double kill, triple kill. Abi bu çocuk ne ara doğdu, ne ara geliyor. Canım dolmadı benim ya. Güle güle. Ne olur bir tane vur. Adamın canı 180. Geri zekalı aptal Shelly ya. Allah Allah, yıldız oyuncu benim. Bak sen şu işe. Evet dışarıda 16 milyon kilometre rüzgar esiyor. Ben burada Brawl Stars'ta Colt katmaya ne ya? Ben vallahi konuşmayı bilmiyorum. Evet biraz otistik olduğum doğrudur. Bo. Hop ulti. Evet boş ulti. En azından adamların orayı kırdık. Bay bay. Öl öl. Ölmedi canı bir kesin bak. Allah Allah. Bizim takımdakiler kill almayı biliyor. Öğrenmişler. Özellikle bu haritada El Primo kasmaya çalışan Navi isimli şahıs.
Öl. Bak yine ölmedi. Şaka gibi ya. Tamam öl artık. Artık öl, ne olur öl. Tamam öldü. Evet, El Primo'ya bakar mısınız? En çok iyileşme 9000. 9000'den fazla bile hasar verememiş adam. Ve evet, ertesi günden selamlar. Colt'u 500 kupa yaptım. Orayı koyamadım maalesef. Evet. Yine bir takım aksilikler oldu. O yüzden dolayı Colt'u 500 kupa yaptım. 750'ye kadar kesin gideceğiz. Belki giderse de 750'den sonra götürmeye çalışacağım. Bakalım şans. Ama önce ustalık ödüllerimiz varmış. Şöyle şunları toplayalım. 750 altınımız ve 100 güç puanımız. Bunlar çok iyi oluyor bizim için gerçekten. Yoksa nasıl karakter yükselteceğiz onu pek bilemiyorum. Maçlarımıza geçmeden önce tekrardan bir like, abone istiyorum sizlerden. Gerçekten like atmanız beni çok fazla motive ediyor. Abone olmanız. Ayrıca kanalımız 41 aboneye ulaşmış. Şu anda çok teşekkür ediyorum. Haydi bakalım maçlarımıza başlayabiliriz. Ve evet, Colt'la 500 kupa üstü maçlarımıza başladık. İlk maçımız da bu maç. Evet, Cursed Shelly hesabı. Abi nereye atsam tam tersi atıyor ya. Çok kötü aksesuar, evet. 8 bit. Yetişti mi? Yok, kesemedik maalesef. Bak Colt'cum, ama bak. Alakasız yerlerden atıyorsun. Evet, orada birbirlerine girdiler. Ya hay senin gibi otonun ben ya. Neyse evet, yine de kesebildik 8 bitimizi. 6 yük olduk bile, bence çok süper. Evet. Colt'tan nereye ulti? Öldük. Colt'u da öldürdük. Öyle şekil şükül yaparsan cezanı çekersin Colt kardeş. Bu arada bilgisayardan videoları artık bilgisayardan çekmek istiyorum. Hani siz nasıl arzu edersiniz hani bilemiyorum. İzleme zevkini düşürür mü vesaire. Böyle otoda bastım ulti, ne olacak ya.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Yani gerçekten birinciliğin saçma sapan sadece oturan bir adama gitmesi ve orada bir kol Shelly'ymiş pardon. Shelly'nin beni beklemesi kadar saçma hayat. Sen niye aksesuar bastın?
Evet, iki Shelly'yi de temizledik. Buradan çıkıyoruz. Bilgisayardan bahsediyordum. Bir mikrofon vesaire halledebilirsem bilgisayardan video çekmeye başlayayım. O ne biçim hasar lan?
Yeter yeter.
Evet, Emz'in saçma sapan hasarından sonra bilgisayardan bahsediyordum. Yine inşallah bölünmez salak salak. Eğer bir böyle mikrofon halledebilirsem. Evet, salak şeydi. Bravo. Mikrofon vesaire halledebilirsem bilgisayardan çekmeye başlayacağım videoları. Eğer ki beğenmezseniz tekrardan telefona düşerim. Bu arada dün de söylemişimdir belki, hatırlamıyorum ama bu videoyu yayınladığım andan itibaren sonraki videonun karakterini seçeceğiz. Topluluk kısmında anketi bulabilirsiniz. Siz hangi karakterleri istiyorsunuz onları yazabilirsiniz. Evet, orada bir yerde Arıza ve Larry Lawrie var. Sadece oto basarak oynayabilirim. Aha, El Primo. <laughs> El Primo pusuyormuş. Evet, atla El Primo. El Primo atlar mısın? Atlamadı herif ya.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Meteor kafama düştü. Ama iyi oldu, bizim oradaki duvarı kırdı. Kaç tane meteorun var? Allah Allah. Hepsi de tutuyor lan. Abi ya. Evet, neyse ben 750'ye kadar koltuğu çıkarayım. Sonra tekrardan 750'de beraber buluşuruz.
Selfie time. Selfie time.
Ve sonunda koltuğumu da 24 rütbe yaptım. Şimdi bu arada 2 saattir aralıksız şu Allah'ın cezası map'te Colt oynuyorum. Yemin ediyorum böyle iğrenç bir şey yok. Bütün Edgar'lar, kitler beni buluyor, bana saldırıyor. Knockout'a geçtiğimden beri çok rahatladım. O yüzden 25 rütbeye kadar beraber yapalım dedim Knockout'ta. Ve evet, ilk maçımıza girdik. Yanımda bot 13 var. Evet, El Primo var, Edgar var. Yani böyle uzakçıların oynandığı bir map'te acaba... Bu arada ölüyorduk ya. Canım bayağı azaldı ama olsun. Oo, double kill attı Edgar, bizim Edgar. Dynamike nerede acaba?
Keşke donmasaydım. Ama bence Dynamike 12.000 canlı ve 8.000 canlı bir sosyopatı evet alamaz diyecektim. Alamaz zaten. İlk turumuzu kazandık. İyi oynuyor gibi geldi takım bana ama hadi neyse. Oha, Piper yine çok vurdu. Ve tutturamadık ultiyi, ultiyi boşa attık. O kötü oldu biraz. Evet, Edgar yine hiperi bastı. Genel görünüş Edgar iyi oynuyor. Evet, Piper'da aldık. Şöyle önünü kıralım. Güzel. Ve evet, tekrardan maçımıza girdik. Bu sondan ikinci maçımız sanırsam. Hepsini kazanırsak öyle olacak. Ve Piper tararsan hani biraz. Şöyle bakalım. Tamam, bu taraftaki çalı boş. Şöyle önlerini kırdık. Full auto spamlıyorum ya. Bir şekilde tutuyor. Ah be, ulti keşke düzgün atsaydım ultiyi. Beri çok sıkıntı ya. Can dolduruyor. Evet, koltuğu aldık, güzel. Baz nerede acaba? Baz orada. Aman ha, çok güzel tutturamadı. Güzel. İlk turumuzu aldık. Orada Piper Berry'yi kafa atmış galiba. İkisini de kesmişiz. Şu Berry'yi direkt baştan çıkarsak aslında. Evet, Berry gitti. Tamam. Ah be. Kimse ölmedi. Evet. Güzel ulti. Hayır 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 hayır. Piper da ölmüş. Çok güzel. Ve evet, son maçımıza girdik. Bu maçı da kazanırsak 750 kupa yani 25 rütbe koltuğumuz olacak. Evet, ustalık pini basan bir Edgar var yanımda ama. Bayağı amaçsız kaliteli bir oyuncu galiba. Oy, çok güzel dondurdu Dynamike ama. Evet, çok güzel. İlk turumuzu kazandık. Güzel gidiyor maçlarımız. Ben bayağı sevdim. Dynamike çok güzel dondurdu demin ikisini de. Gerçekten çok takdir ettim kendisini.
Evet, Edgar boşa sallamasa. Çok güzel. Emz gitti. Ah be, ultiyi tuttursam Edgar'a. Evet, aksesuarım kalmadı. Ne yapacağız acaba, onu çok merak ediyorum. Karşıda bir de Willow var. Çok gıcık bir karakter. Evet, bir ultiyi bir de ultiyi bir tutturabilirsem. Ama Willow beni darlayacak ki burada. Tamam. Edgar gitsin. Öldük ya. Abi ne yapabilirim? 3 ve 1'dim. Orada ultiyi attığımda neyse evet. Sinirlenmeye, moral bozmaya gerek yok. Bu maçı alırsak 750 kupayız, öyle düşünelim. Evet, çok güzel. Karşı Edgar gitti. Ultiyi yemezsem güzel. Evet, Emz de gitti. Tamam, güzel. Bravo. Ve evet, yıldız oyuncu olarak 25 rütbe koltuğumuzu yapıyoruz. Ve sadece bakın 9 leveliz. Eşyamız bir tane var ve 3. ustalık seviyesinde. Şöyle 75 kredimizi de alalım. Bulumuz da açılıyor. Geldi bul. Evet, bundan sonra ne var acaba bakalım. Yeni bir süper ender diyor. Ben burada Carl'ı seçeceğim. Sonra değiştirebiliriz belki, bilemiyorum. Şimdi burada bir star hediyemiz varmış. Açalım. Ender, ender, ender. Ya bir tane efsanevi çıkmadı bu hesaba. 10 kredi çıktı. Evet, burada 500 kredimiz varmış. 500 krediyle Carl da açıldı. Bakalım sırada ne var? Yeni bir destansı. Bakalım hangi karakter? Ben burada normalde Şutu'yu seçerdim ama Frank'i seçeceğim. Frank çünkü biliyorsunuz ki buff aldı. Evet, yine bir ender çıktı. 200 altınımız. Tekrardan ender destansı. Bir tane karakter yollanan. Hadi. 200 altın ve 200 kredimiz de burada. Sonraki videomuzun karakterini seçmek için topluluğa gidip seçebilirsiniz. Büyük ihtimal Emz'i falan koyarım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.